Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bed Wars'ın ilk bölümü gördüğünüz gibi. Bed Wars çok seviyorum. Bundan önce bir elle oynadık, kazandık yumurtamız kırılmasına rağmen. İşte yatağımızın kırılmasına rağmen. Turuncular kırmıştı. Hangi takımdayım? Mor, mor takımdayım. Purple'dayım yani. Arkadaşlar bu video yani kanalımız çok hiç abone ulaşamadı, hiç like falan gelmiyor. Hepsini ben beğeniyorum bütün videolarımı. Arkadaşlar ya kanalı kapatayım mı yani? Eğer like gelmezse falan bunu düşünüyorum kanalı kapatmayı. Bir önceki harita arkadaşlar. En sevdiğim harita, en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Atma. En sevdiğim harita var, tam taklidini biliyorum. kırk bir. Şunları bir blok. Blok verin bize. Çabuk. Buraya yeter. Hemen al. Al işte ya. Yol yap. Yol yap. Yol yap. Yol yap. Yol yap. Bunlar yol yapalım şöyle. Sakın aşağı düşme. Bakın işte ben bu yüzden hep buraya gitmeyi seviyorum. on tane de on iki tane demir şimdiden yaptık bize. Helal olsun maşallah. Arkadaşlar tam on iki tane demirimiz var. Onlar da oradaki demirler alsın, on üç tane oldu. Size yeter ve artar. İki tane daha vursak olur. Gold Gamer yani Turgut Ekin'in skinini çalmış. Turgut Ekin'in. Turgut Ekin, evet. Turgut Ekin. Neyse boş verin. Biz kendi kanalımıza odaklanalım. on dört bir tane daha. Kılıçla şey yapmama yeter. Bir tane, işte iki tane daha. Son bir tane, son bir tane her şeyimi yapabilirim. Tam tam her şeyimi yapabilirim arkadaşlar. Bir tane daha demir alalım şöyle yarısı. Tamam. on altı tane ya. Ben bazen mallık yapıp yürüyemiyorum yani. Şöyle daha düz yolda. Tek bloklarda yani, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi demir kılıç, elması ve kazma. Hazır.
Yemek ve blok. Çok önemli bunlar.
Ana gel.
Ha, buga girdik arkadaşlar.
Gökuş.
kırk dört tane bronz oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim. kırk dört tane bronz oldu. İçeriden sesler gelirse hiç kusura bakmayın. Şöyle atalım. Şöyle. Aa, oğlum kılıcı atıyordum lan. Şöyle bir gidelim. Şunu bir yiyelim. Çünkü içeride bazı veletler var, çok konuşuyorlar. Zengin fakir videosu çekiyorlar. Onların sesi gelebilir. Durun şu adamı öldürün. Şu adamı öldürelim. Neredesin lan? Adamda uçan çubuk var. Kaç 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 abi ya. Kaç ya. Adam uçurmayan çubuğu varmış. Neyse ya. Abi ya ben o kadar item'ın yerini nasıl bitirdim? Gideceğim yumurta kıracağım, durun. Gideceğim yumurta kıracağım kazma yapıp. Şunları alırım, beş tane bize yeter. Bir tane kazma yaparım. Taş kılıç ve kazma. İşte gerek yok zaten işte. Blok ve yemek. Ha? Bu oldu neyse biz elmaslarımızı yiyelim, bulayalım. Tabii de geri çıktı üstümüze. Şöyle şeyler yapalım. Ha, bu oluyor, blok alamıyorum. Al işte. Tamam, yemek alayım ben de. yirmi tane kalana kadar yemek alacağım. Bundan sonrasında da blok alacağım. Şimdi şöyle blok alalım. Bir steklikte blok aldıktan sonra yol yapmaya başlayabiliriz diğer şeylere. Bu ne? Unuttum. Bilmiyorum da unuttum da yani bilmiyorum. Sevmediğim bir özellik diye tahmin ediyorum. Şöyle bir altmış dört şeyimiz oldu. Şuraya da yemeğimizi alalım arkadaşlar. Yarın bu kadar yeter.
Mal düşürdük. Gerizekalı bizim base'i kırmaya çalışıyordu salak. Gidip kendime demir kılıç yapayım. Neyse ya, demir kılıcı falan boş. Taş kılıç. Adamlar var daha ortaya yeni yol yapıyor. Ortadaki, ortadaki altınları almayacağım. Full boş olan bir base. Ben geldim. Selamlar getirdim. Kır kır kır. Kır. Müdahale eden yok. Geberin lan. Kır. Abi ha, öldük ya. Neyse bayağı bir demirimiz var ya. Yine gideriz yaparız. Kazma ne fark eder. Şöyle şunları alalım. altı tane, yedi tane, sekiz tane demir. Ben yine full set çekeceğim ya. Bu sefer demirden çekeceğim. Chest plate'imi demirden yapacağım arkadaşlar mecburen. Videonun süresi yetmeyebilir. Kaç dakika olmuş? Neyse şunları şöyle kapatalım. Bayağı dosya çıkmış. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sesim, çıkmay sesim çıkmayabilir ve bazen konuş konuşamayabilirim arkadaşlar. Onun için hiç ama hiç kusura bakmayın. Tamam bari bir de bronz alalım. Chest falan yapmadınız mı? O şeylerle bağlayın. End taşıyla, end stone'la taşı yapın. Tamam şimdi şeyler alalım. Gelme item var. Önce full set çekmek istiyorum. Neyse önce kılıç mı full set mi? Full set. Şöyle şuna kılıç. Şuna kazma. Kalan iki tanesini de bundan. Buralara koymak istiyorum şöyle. Bu kadar yeter. Evet oldu. Uçurucu çubuktan alayım. Uçuran çubuk. Sonra blok alayım bayağı bir.
Bir stack, iki stack. Şöyle bir, bir stack alayım ya. İdare eder. Bundan sonrasında da yemek alalım. Eğer şey artarsa buna blok alırız. Arttı. Alalım. Şöyle bir de envanter düzeni yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Düşman. Bakma ya. Ben gideyim kendime birazcık bir chest plate yapmak için demir toplayayım. En iyi kılıç ve işte demir kılıç ve chest plate. Ya demir kılıç ya chest plate. Şurada çubuk var ya. Gideyim elmas chest plate yapacağım. Kapat orayı sen. on bir tane demirimiz var. Kaç tane? Video kaç dakika olmuş? Oraya yazmıyor ki anasını ya. Chest plate alayım şöyle. Güzel. Bunlar benim kanka. Bir tane demir kılıç alayım şuradan. Demirlerle. Arkadaşlar demir chest plate dağıtalım. Kime kısmetse o alır. Şöyle gidelim. De şöyle bir şey yapacağım. dokuz tane demir yeter artar bir de. Şuradan elmas kılıç tamam, demir kılıç. Alalım şöyle. Şurada yol yapalım. Yani artık bizim, bizim takım buradan çıkacak. Bu yol daha kolay cidden. Benim yaptım. Biz hangi takımdayız onu daha bile çözememişim. Purple'dayız değil mi biz? Ha evet, Purple'dayız. Ya de. Ya arkadaşlar ya abi. Ben senin var ya anana kayayım. Her türlü kötülüğü yapayım. Götüne sokayım seni. Kendi vicdanını götüne sokayım. Şerefsiz herif. Ver lan şu demir chestplate'imi. Beni deli etme. Oraya saklamıştım. Şey için. Şimdi demir kılıçla o green, tam green şey yapmışlar. Ta. Nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Bundan sonrası sıkıntı. Şuraya kırıyorum. Kendi yaptığım yolu geri kırdım abi ya. Şuradaki demiri de alayım. Evet, on dört tane oldu şimdi ne yapacaksınız?
Ben bu demir chestplate'imi giydim. Demir kılıcımı aldım. Kazmamı çektim. Halkımı savunmak için, yumurtamızı korumak için de blok aldım. Ama server restartlanıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, güzel bir Bed Wars oldu. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bay bay.